Hepinize selam kiwilerim, videoma hoş geldiniz. Ee, şu an heyecandan ölüyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şu an gördüğünüz üzere e, Toca Boca yeni gelecek sürümün trailerını e, işte her neyse yayınlamış ve ben bunu daha izlemedim, yani daha şimdi gördüm, iki saat önce yayınlamış. Çünkü telefonum kapalıydı. Neyse, konumuz bu değil. Hemen izleyelim, yani sizlerle beraber izleyeceğim ben de şimdi. Evet, kivilerimi başlatıyorum. Yani birazcık ses açık kalacak. Evet. Evet kivilerimi başlattım. Evet ya, ya çok güzel.
Are you ready to express yourself? Try the new character feature in Toca Life World.
Allah'ım ya Rabbim. Oha. Böyle mi olacak?
For the first time ever, you can change your character's expressions in Toca Life World.
Allah'ım. Oha ya. Gerçekten ben şu an ölüyorum. Bu ne? Allah'ım. Kivi öldü, kivi öldü.
What's your current mood?
Allah rızası için.
Happy? Angry? Surprised? There's a face for every mood.
Çocuğum, o nasıl pasta yemek?
Yes, even that.
Al, karnın ağrıdı ya, kusma. Kusma.
Give your story even more personality.
Kivilerim ya. Ay, adama verdiği şey çok tatlı. Şu aşağıdaki. Aa, korktu. Hiç, aa, düştü, kızdı. Yani ben olsam ben de kızardım. Neyse. Ay, çok güzel.
Sometimes you just need to let people know how you're feeling, and now you can in Toca Life World.
<laughs> Ya bayıldım. Ay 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 ay.
Download Toca Life World for free today.
Bitti mi? Bu kadar mı? Ee, daha var diye gözüküyor. Bu arada bu sürüm bir hafta sonra gelecekmiş. Bu ne ya? Bir dakika bir bakalım yani. Devamıdır belki.
Ever wanted to try a totally new look?
Karakter creator. Ha, burada karakterlerimizi <clears throat> nasıl yapacağımızı falan gösteriyor işte. İlk önce buraya basacağız. Bilmeyenler için gösterelim işte.
The free version of Character Creator three totally unique characters.
Sonra e, buraya basacağız. Ve karakterlerimizi yapacağız işte.
You can make them identical too.
Hayır.
Start by picking one of these, and then work through the customization tools to get them just right.
Gerçekten ya. Kivilerim ya. Mükemmel değil mi? Zaten Toca Boca'nın yaptığı her şey çok güzel.
Changing your creator, it's constantly updated with special items related to all the new Toca Life World releases.
Ve burada işte e, yeni gelecek sürümle ilgili falan eski videoları falan var.
With the full version of Character Creator, you can get up to thirty characters.
Burada da karakterleri nasıl yapacağız onu gösteriyor kivilerim. E, işte videoya ben daha e, yok.
And you'll need to clear some wardrobe space because there are over a thousand outfits and accessories to dress them in.
Neydi en sonunda şey veriyordu.
The best thing is you can keep trying new looks until you find something that's
İşte karakter tasarlama. Yani. Zaten ben bunların hepsini biliyorum.
towards Toca Life World and their product only.
Bakalım. Şimdi de e, şey gösterecek. Aynen e, ev tasarlama, yani nasıl tasarlayacağımızı gösteriyor.
Your first house is totally free and comes with
E, o yüzden bence izlemeye gerek yok. Çünkü ben bunları en az on kere izledim.
nine items for you to start with. Start with a blank canvas, which can be switched up.
Yemin ederim on kere falan izledim. E, bir hafta sonra gelecekmiş diye biliyorum. İşte böyle kivilerim. Neyse, videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay kivilerim. Yani videomuz bu kadardı. Çünkü bu bir trailer yani. İzledik trailerını ve mükemmel. Çok güzel, aşırı derecede. Zaten Toca Boca'nın yaptığı bütün her şey birbirinden mükemmel. Ama ben en sevdiğim sürüm galiba bu ve modern mansiyon olacak. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyorum. Bu videodan sonra soru cevap videonuz geliyor. Bay bay kivilerim. İyi akşamlar.